Tahran'da büyük bir halı mağazasındayız. Birbirinden kıymetli birçok eser var. El dokumaları İran'ın farklı yerlerinde. Türkmen Sahra'dan Belucistan'a, Kaşgailer'den Tebriz'e ve Fars bölgesine kadar İran'ı halılar üzerinden, sanat üzerinden, desen üzerinden, el emeği üzerinden bu mağazada görebiliyoruz. Ancak burada bütün bir İran tarihini anlatan bir halının önündeyiz şu an. Kıymet biçilemeyen, müzelerde sergilenmesi gereken bir halı ve burada İran tarihindeki önemli olaylar bu halıya nakşedilmiş. Halı 1975'li yıllarda Tebriz'de dokunuyor. İçerisinde yün ve ipek var. 15 kilo ipeğin kullanıldığı, Selim Tatar'ın yazmış olduğu bu The Kings, yani The Krallar isimli, Sultanlar isimli kitapta anlatılmış. Ve bu halı, şimdi önünüzde durduğumuz halı Firdevsi'nin şiirleriyle bezenmiş, İran tarihini anlatan. Onun içerisinde hem İranlı şairler, başta Firdevsi'nin kendisi olmak üzere ve İran tarihindeki önemli olaylar. Tabii biz Türkiye'den geldiğimiz için bizi en çok ilgilendiren olaylardan birisi Malazgirt Savaşı ve burada Sultan Alparslan yukarıda resmediliyor. Sultan Alparslan atının üzerinde bıyıkları var, sakalsız ve onun etrafında gördüğümüz kişiler de İran'ı yönetmiş tarihteki önemli padişahlar. Bunlar içerisinde Cengiz Han da bulunuyor ve Tuğrul Bey yer alıyor. Yukarıda Nadir Şah Avşar var. Hemen yanında Kaçarların şahları Nasreddin Şah uzun bıyıklarıyla ve son dönem 1900'lerdeki Pehleviler, Rıza Şah Pehlevi ve oğlu Pehlevi de yer alıyor. Çünkü bu halı 1975 yılında İran devriminden önce dokunmuş ve şu an burada mağazada sergileniyor. Ama dediğim gibi önemli olan bu eserin, bu sanat eserinin, el dokumasının, tarihle iç içe geçmiş bu eserin müzelerde sergilenmesi, daha çok sanatseverin İstanbul'da, Ankara'da ya da EKO bölgesinin Ekonomik İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkelerin Taşkent, Bakü gibi, Aşkabat, Astana gibi önemli merkezlerde sergilenip daha çok sanatseverle ve tarihimize sanat üzerinden bakış yapmak isteyenlerle buluşması gerekir.